Şimdi memur bey, Fatih Bey beni aradı ve bana dedi ki Mustafa dedi, oğlum dedi, sen dedi, git dedi, Ertan'ı dedi, al dedi, gel dedi.
Evet, öyle dedim.
Sağ olun Fatih Bey.
Sonra?
Sonra efendim ben de arabayı aldım, Ertan Bey'i almaya gittim. Zaten Ertan Bey beni orada bekliyordu. Ben tam olay yerine varmıştım ki Ertan Bey böyle lap diye arabanın önüne atladı efendim. Harekete bak, geri zekalı galiba onu görmediğimi sandı memur bey.
Nasıl atladı? Yani senin onu görmediğini sanıp da mı attı kendinin önüne yoksa sizi durdurmak için mi attı?
Ee, memur bey, bu Ertan şizofren, manyak, depresif herifin teki zaten. Direkt kendi atladı yani.
Siz ama müdahale etmeyin lütfen.
Olur mu memur bey? Ben de görgü tanığım yani. O yüzden yazmanız gerekiyor onu da. Mustafa'cığım devam et sen.
Telefon. Fehmi Bey arıyor. Açabilir miyim memur bey?
Tabii açın açın.
Alo? Buyurun Fehmi Bey. Günay mı? Görmedim efendim. Hayır efendim, izin de vermedim. Aa! Anladım efendim. Benim küçük bir işim var. İnşallah halledip hemen geliyorum. Saygılar, görüşmek üzere. Fatih Bey, Günay kayıpmış.
Nasıl yani?
Ne kaybolacak canım? Evdedir, evden çıkar.
Bilmiyorum Fatih Bey ama çok merak ettim efendim. Yani bu son olaylardan sonra iyice merak ettim. Başına bir şey gelmiş olmasın?
Ne gelecek, bir şey gelmemiştir.
Kayıp mı var?
Evet, kayıp var.
Siz ne değişik adamlarsınız kardeşim ya. Ha? Birine çarpıyorsunuz, birini kaybediyorsunuz. Böyle değişik değişik işler. Anlatın bakayım kim bu Günay?
Yok memur bey, Günay'ın alakası yok bu konuyla. Biz mevzumuza Ertan'a dönelim.
Evet efendim, Günay'ın ne alakası var? Biz mevzumuza Ertan'a dönelim.
Yok arkadaşım şimdi Ertan'a dönmeyelim. Sen bana Günay'ı anlat ki ben bir bakayım bakayım. Günay'ın bu işlerde bir ilgisi var mı yok mu?
Yok canım, hiçbir ilgisi yok. Hiç alakası yok yani.
E siz niye gerildiniz o zaman bu kadar?
Ben gerilmedim.
Allah Allah, ben de gerilmedim.
Siz mi gerildiniz?
Ya ben niye gerileyim?
Bir gergin duruyorsunuz.
Memur bey, bu genç yaşınızda ne gerek var efendim bu gerginliğe? Maazallah bu gerilim kalbi yoruyor. Bir gün böyle hırt der gidersiniz, Allah göstermesin. Şurada kendi aramızda yumuşak yumuşak konuşuyoruz efendim. Değil mi? Yumuşak yumuşak konuşuyoruz.
Evet canım, yumuşakça konuşalım işte.
Ya arkadaşım siz ne saçmalıyorsunuz ya? Yumuşak yumuşak. Ha? Anlatın bakayım kim şu yumuşak? Aman of! Anlatın bakayım kim bu Günay kim? Günay.
Kuşum. Günay benim kuşum.
Nasıl kuşun ya?
Büyük kuşum. Bir de onun ufağı var, kardeşi, küçük kuşum. Adı Şenay. Efendim anlayacağınız benim kuşum kaçmış. Benim canım muhabbet kuşum Günay kaçmış efendim. Yok işte ortada, kayıp. Memur bey, benim kuşum nereye kaçmış olabilir efendim? İyi, aman neyse. Uzatmaya değmez. Zaten şirretin tekidir efendim. Kuşumdur gerçi. Severim.